Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Hemen merhabalar diyelim Akın Bey. Nasılsınız?
Akın abi nasılsın?
Neler yapıyorsunuz?
Çok teşekkürler.
Nasıl gidiyor abi? İyi misin?
Sağ olun.
Evet, Cumhuriyet Bayramı'nı da kutladık efendim.
Öyle zorlanacağız ama ha.
Evet.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ne diyeyim başka?
Siz neler yapıyorsunuz?
Bugün başka bir şey demeyeceğiz.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Yeni projeler var mı?
Dur, kurtarıyorum şu an.
Çok konuşuluyordu.
Dur.
Ne gibi? Yani yeni proje?
Mardin'in en güzel kızı diye bir proje geliyor Tuğba Hanım'la birlikte.
Var öyle bir film projemiz.
Evet.
Bakalım.
<laughs> Belli oldu mu peki yayın tarihi, çekimler başladı mı?
Çok daha netleşmedi tarihler.
Ağaç var, dikkat.
Hı hı.
Bakalım ama öyle bir projemiz var.
Bunun dışında neler yapıyorsunuz peki Akın Bey, onu sorsaydık.
Akın Bey, iyi akşamlar.
Ne yapıyorum? Kolay gelsin.
Kamerana dikkat et.
Eyvallah.
Duralım mı ya?
Yavaş yavaş.
Duralım mı?
Zorlanacağız.
Bence duralım.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz, iyiyiz, teşekkürler.
Onun dışında ne yapayım?
Geri gel oğlum. Çok önde çekiyorsunuz.
İşte böyle bir bakalım.
Kameranı çekmiyor.
Hayata adapte olmaya çalışıyoruz ya.
Kameram bana giriyor.
Evet. <laughs>
Bugün de böyle bir tatil havası. Güzel şeyi kutladık. Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Öyle yakın arkadaşlarımla buluştuk.
Peki o zaman iyi bayramlar diyelim size tekrardan.
Eyvallah, çok teşekkürler.
Efendim Hande Erçel'i sorsaydık. Hande Erçel de Amerika'da galada ödül aldı.
Bilmiyorum. Ne güzel, ne güzel.
Kendisini takip ediyor musunuz?
Yani takip etme, hani bu bilmiyordum bu gelişmeyi.
Hı hı.
Çok mutlu oldum.
Peki
Kaldır mikrofonu.
Ne güzel.
Hande Hanım evlenirse size davetiye göndermeden düğüne katılır mısınız? Hep bir merak konusu.
Nasıl bir soru ya? Nasıl bir soru ya?
Efendim?
Bu nasıl bir soru ya? Bunun cevabını ben mi vereyim ya?
Peki davetiye gelirse?
Ha?
Davetiye gelirse?
Seve seve tabii ki de, ne demek ya? Ne demek?
Peki efendim.
Peki, çok teşekkürler.
Ağırlayayım mı?
İyi akşamlar.
Ha?
Çok sağ olun. Teşekkürler.